Gökyüzünden Yeryüzüne podcast serisine hoş geldiniz. on Mart haftasını konuşacağız. Geçen hafta durgun ve sakin bir haftaydı. Bu hafta da bir o kadar hareketli ve gündemi önemli bir hafta olacak. Hazırsanız başlayalım. Öncelikle bu haftanın bence e, temel böyle bir cümlesine bakarsak aslında geçmiş gerçekten geçti mi? Bu eksende ilerleyeceğiz. Gerçekten geçip geçmediği konusunda e, biraz düşünmenizi isteyeceğim. Düşünmeseniz bile zaten sizi düşünmeye itecek gelişmeler yaşanabilir, iletişimler kurulabilir. Haftanın ilk açısı on iki Mart günü gerçekleşecek. Merkürle Retro Venüs arasında bir kavuşum yaşanacak. Tabii ki artık şunu biliyoruz, yani Merkür bizim iletişim gezegenimiz ve bir gezegene dokunduğunda o gezegenin konularıyla alakalı bir iletişim yarattığını düşünün. Yani böyle kombinleyin bu e, söyleyeceğim şeyleri. Kavuşum olacağı için tabii ki buradaki enerjiler biraz daha iç içe geçecek demek oluyor. E, buradaki enerjiler daha güçlü çalışacak demek oluyor ve daha e, bir şeyleri yaratımını daha güçlendirecek demek oluyor. Birbirine e, gaz veren iki enerji gibi düşünün aslında. Ve Merkür'ün Retro Venüs'te bir kere kavuşum gerçekleştiriyor olması, Retro Venüs konularıyla, yani geçmişe yönelik ilişkiler, parasal konular, sevgi ve değer gündemleriyle alakalı, demek ki güzellik de dahil, e, bu konularla alakalı demek ki bir iletişim yaratılacak, bir fikir gelecek aklımıza, e, bir şey yapmak isteyeceğiz, e, bir plan, proje e, düşecek aklımıza. Bunlar biraz geçmişe yönelik konularla alakalı olabilir. Yani geçmişte yapmayı düşündüğünüz bir e, girişim de olabilir ki Venü, e, ki Merkür ticari konuları temsil eder. E, zaten Venüs parasal gündemleri temsil eder. Dolayısıyla burada e, ticari bir konu için de geçmişe dayalı e, bir fikir, bir iletişim, e, birileri aracılığıyla belki bir haber alma gibi durumlar da yine söz konusu olabilir. Bunun dışında tabii ki biraz daha eski anılar aklımıza daha sık e, gelebileceği bir dönemde olacaktır. E, ilişkilerimizle alakalı yine geçmişten birileriyle haber alma, iletişim kurma gibi gündemlerde yine e, söz konusu olacaktır. Tabii ki geçmişte alma, e, almamız gereken bir ödeme vardır, e, alamamışızdır ya da geçmişte yapmamız gereken bir süredir yapmamız gereken bir ödeme vardır. Ama e, şey yapıyordur, yapıyoruzdur, erteliyoruzdur. Yine o gündemde e, önümüze gelebilir. O ödemeyi yapmamız gerekebilir artık ya da o parayı artık o paranın bize geldiği bir süreç olabilir. Yani biraz Merkür-Venüs retrosunun kavuşumunda Tabii ki dediğim gibi eski ilişkiler hortlayabilir. Yani bu hafta özellikle eski ilişkilerin iletişim kurma potansiyeli çok daha yüksek, haber alma potansiyeliniz çok daha yüksek. Bir konuda aklınıza fikir düşmesi çok daha yüksek olan konular. Tabii ki burada da çeşitli göstergelerimiz var. Özellikle sekiz derece Koç burcunda bu kavuşum gerçekleşecek. Yani sizin de eğer haritanızda sekiz derece dolaylarında iki üç derece öncesi iki üç derece sonrası olarak alabilirsiniz. Koç'ta, Aslan'da, Yay'da e, pozitif açılarla e, ilerleyecek tabii ki. Yine karşı tarafında terazide yine e, bu derecelerde gezegeniniz varsa yine etki altında olacaksınız. Yine Yengeç ve Oğlak burçları da dahil olmak üzere bu burçlar yoğun etki altında olacaklar. Yani bir gündem maddesi verebilir size eğer dediğim gibi böyle bir sekiz derece, üç derece öncesi, üç derece sonrası bir gezegeniniz varsa. Benim Merkür'üm on derecede Yay'da. Bakalım bir üçgen açıyla görecek. Bakalım neler verecek. Ben e, güzel haberleri almaya niyet ediyorum. Bakalım haber vereceğim size de. Bakalım neler getirecek bana. Aynı gün Güneş-Satürn kavuşumu da yaşanacak on iki Mart günü. Tabii ki bu da bizim için çok önemli. İki yönlü değerlendirdiğimizde bir tarafında gerçekten kendi kimliğimiz, yaşam yolculuğumuz adına kalıcı işler başarmak istediğimiz, köklü bir şeyler yapmak istediğimiz oldukça önemli bir süreci temsil ediyor. Ve kendimiz adına sorumluluk aldıkça aslında ne kadar büyüdüğümüzü, ne kadar geliştiğimizi tabii ki bizlere gösterecek önemli bir dönem. O yüzden işinize daha fazla sarılmanızı destekleyen, sarıldıkça işinize aslında onu daha büyütebilecek, köklendirebilecek potansiyele sahip olduğunuzu da çok net bir şekilde gösteriyor. Bu anlamda köklü hissedebileceğiniz aslında çok güzel de bir dönem tabii ki. Diğer tarafta e, elbette Satürn neticede devlet işlerini de temsil eder. Yani devletle alakalı konuları da temsil eder. Bizden yaşça büyük insanları da temsil eder. O yüzden mesela e, işte devlet dairelerinde işleriniz de bu dönemde e, olabilir. Belki daha yoğun bir şekilde bir gündeminiz oluşabilir. Yaşça büyük insanlarla onların rehberlikleri, onların size e, yol göstermeleri belki size fayda sağlayabilir tabii ki. Yine bu, bu konuda bizim için önemli bir nokta. Diğer penceresinde, madalyonun diğer yüzünde tabii ki bizler eğer sorumluluk almaktan kaçıyorsak, elimizi taşın altına koymuyorsak, planlı değilsek eğer, Güneş-Satürn kavuşumu tabii ki bizi zorlayabilir. Genelde Satürn gibi, Plüto gibi gezegenlerin bir gezegene dokunuyor olması, e, bu böyle kavuşum gibi e, etkiler, özellikle bir güneş gibi daha böyle keyifli gezegenlere dokunduğunda genelde bir depresif bir tarafa çektiği bir gerçek şimdi.
Eğer tabii ki bu dönemde e, yine sizin bir gezegeninizle dokunuyorsa, özellikle Balık burcunda kavuşum olacak. Yine değişken burçlar için e, balıklar, başaklar, e, yaylar ve ikizler burçları için yine önemli bir süreç tabii ki, önemli bir dönem olduğunda altını çizmek gerekiyor ama biraz depresif de hissettirebilir bize. Ama dediğim gibi e, enerjinizi, odağınızı, işinize, gücünüze e, yöneltmekte fayda var. Buradan bu şekilde çıkabilirsiniz ancak. Sorumluluk, e, sorumluluklarınızı bilmemek, tembellik yapmak bu dönemde gerçekten üzerinizdeki baskıyı da arttıracağını da kabul etmek gerekiyor. Şimdi zaten baktığımız zaman bu kadar da böyle şey bir enerjide değiliz. Çok böyle dağılmalara müsait bir zaman değil aslında. Çünkü tutulmamız da var. Evet, tutulma belki biraz dağıtıyor olabilir ama yüksek farkındalık getiriyor. Yüksek e, gündem getiriyor tabii ki. on dördüne geldiğimiz zaman saat dokuz elli dörtte sabah saatlerinde Başak Burcu'nda bir ay tutulması meydana gelecek. Şimdi Balık Başak aksının bu sene içerisindeki ilk tutulması. Resmi olarak biz ilk tutulmayı on sekiz Eylül'de yaşamıştık iki bin yirmi dörtte ve o dönemle birlikte aslında bir döngü başladı. Şimdi ben size zaten sık sık tekrarlıyorum aynı şeyi. Hep şey diyorum, yani zaten iki bin yirmi beşin fragmanı on sekiz Eylül döneminde yaşanmıştı zaten. O dönemde ben kiminle konuşsam dağılmış bir vaziyetteydi. Kiminle konuşsam gerçekten çok duygusal, çok hassastı. Ee, çok böyle bir şeylere odaklanmakta çok zorluk yaşıyor. Çünkü dağıttı bir şeyleri ve artık dedi ki yani hani sana ait olmayan, senin yolculuğuna ait olmayan bir şeyleri dağıtıyorum ben. Bunları görmen gerekiyor. Yoluna daha sağlıklı bir şekilde devam edebilmen gerekiyor ki önce kendine köklenebilmen gerekiyor. Buralar gerçekten oldukça önemli bir göstergeyi tabii ki bizlere sunuyor. Şimdi Başak enerjisi bir kere baktığımız zaman düzenlemelerle, planlamalarla, temizliklerle, ayrıştırmalarla alakalı bir dönemi bir kere altına çiziyor. Şimdi ay tutulması zaten bir şeyin dolunay enerjisi, yani dolunayın daha güçlü enerjisidir. Dolunaylarda nasıl bir gündem maddesi e, önümüze çıkar? O ay artık e, ayın ışığı gerçekleri aydınlatır, karanlığı aydınlatır. İşte tıpkı bu dönemde böyle bir süreç. Düzensizlikleri, plansızlıkları, e, temizlenmesi gereken noktaları, düzenlenmesi gereken alanların bize hepsini gösterecek. Eğer kendi zihinsel bakış açının mı düzenleme, düzenlenmesi gerekiyor, düşüncelerinin mi düzenlenmesi gerekiyor? O zaman onları gündem maddesi haline getirecek. İlişkilerinin düzenlenmesi, planlanması mı gerekiyor? Daha sağlıklı bir ilişki mi e, kurmak gerekiyor? O zaman onu bizlere gündem maddesi olarak taşıyacak. O yüzden hayatınızda aslında e, böyle günden güne büyüyen e, maddeler varsa, büyüyen temalar varsa buraları göz ardı etmemek gerekiyor. Oldukça önemli bir süreç tabii ki. Şimdi Bir yandan da e, sağlık aksı günün sonunda balık başak aksı, e, sağlıkla alakalı temalara dikkat etmek gerekiyor. Yediğinize içtiğinize dikkat edin. E, gerçekten sağlıklı bir hayat sür, sürün aslında. Yani düzenli uyku, düzenli yemek, e, düzenli bir hayat, bunları birazcık oturtmamız gerektiğini de altını çiziyor. Yine Başak hizmet ettiğimiz konularla da alakalıdır, hizmetle alakalıdır. Dolayısıyla neye hizmet ediyorsunuz? Hangi düşünceye hizmet ediyorsunuz? Hangi insana hizmet ediyorsunuz? Nereye enerjinizi, eforunuzu harcıyorsunuz? Verimliliğiniz nasıl? Bu alanlara biraz bakmak gerekiyor. Neye hizmet ettiğinizi görebilmek gerekiyor. Neyin size fayda sağladığını, neyin nasıl size fayda sağladığını bakabilmek gerekiyor. Bakın, hayatı ben çok üzülüyorum. Hayatı böyle gerçekten gelişine yaşandığında hiçbir ne hissediyorsunuz, ne yaşıyorsunuz, ne oluyor, çevrenizde ne yaşanıyor, e, hiç böyle merak duygusu olmadan yaşandığında bana üzücü geliyor. Yani ben de belki eksik kaldığım noktalar vardır illaki ama biraz ne yaşadığımızın farkında olmamız gerektiğini düşünüyorum. Evet, bu farkındalık kelimesinden belki çok sıkıldık. Evet, haklısınız ama ne yaşadığınızı bilmezseniz, ne hissettiğinizi bilmezseniz onu yönetemezsiniz. Ve sanki e, işte bu söylemler dediğimiz şey, yani ben sanki bedenimden ayrıştım. Bu konu çok, bu konuya gir, girsem mi girmesem mi gerçekten, yani köklü hissetmezsiniz. Hadi girmeyeceğim. Bu konuyu başka bir podcast'a girelim. Köklü hissetmezsiniz. Köklü hissetmediğinizde ne hissedersiniz biliyor musunuz? Dağınık hissedersiniz. Zihniniz dağınık, kendi bulunduğunuz yere köklenemiyor, işinize gücünüze odaklanamıyor. Çünkü bedeninizden kopmuş bir haldesiniz. Çünkü alarm seviyesindesiniz. Ama ne yaşadığınızı fark ederseniz bunun için çözüm de üretirsiniz. Lütfen kendi hayatınızın sorumluluğunu üstlenin. İşte bakın bu hafta zaten tam olarak bunu söylüyor. Güneş-Satürn kavuşumu da keza sorumluluklarımızla alakalıdır. Kendi sorumluluğunuza odaklanın. Güneş bendir. Güneş egodur. Kendi sorumluluklarınıza bir bakın derim. Buraları düzenleyin ve planlayın. Ayrıştırın. Özellikle Başak Ay tutulmalarında mesela şey de çok güzeldir. Ee, mesela eşyalarınızı elinizden çıkartmak, işte eski eşyalarınızı, e, dolabınızı ferahlatmak, e, bir, bir düzen getirmek aslında evinize, işte zihninize, odanıza. Yani odanızı zaten düzenlemek istemek başlı başına zaten e, önemli bir sembolik aslında. Yani o zihinsel dünyanızı düzenleme isteğinden geliyor. Şimdi bir tutulmayı tabii uzun uzun konuşacağız ayrı bir podcast'ta ama tutulma Başak'ın yöneticisi Merkür retroya başla, başlamak üzere.
E, tutulma an haritasının yükseleni Boğa ve Boğa'nın yöneticisi Venüs retro pozisyonda. Dolayısıyla hem Merkür S'te hem Venüs retro pozisyonda. Dolayısıyla ikisi de retro enerjisini gümbür gümbür yaşatan, gümbür gümbür hissettiren bir enerji. O yüzden geçmişten gelen konularla ilgili, geçmişten gelen gündemlerle, insanlarla, olaylarla, duygularla, düşüncelerle alakalı bir düzen geliştirmenin gerekli olduğunu da artık bizlere tabii ki söylüyor. Ve tabii ki benim için dediğim gibi S pozisyonuna da retroya dahil ettiğim için ben on dördü itibariyle artık Merkür Retrosu resmi olarak başlamış oluyor ve önümüzde önemli bir süreç olacak. Hem Venüs'ün retro pozisyonda olması hem Merkür'ün retro pozisyonda olması oldukça bizim için çok önemli tabii ki. O yüzden bu haftanın tekrarını, yani gezegen retro, Merkür retroya tekrar gireceği için buradaki enerjisini çok yoğun bir şekilde tabii ki yine yaşayacağız. Yani bu hafta yaşadığımız olayları o gezegen Merkür retro yaparken tekrar üstünden geçecek. Retrosunu bitirip düze geçtiğinde tekrar üstünden geçecek. O yüzden bu, bu hafta önemli bir hafta. Bu hafta güçlü bir hafta. Dediğim gibi tutulmalar altı aylık döngüleri zaten temsil eder. Dolayısıyla önümüzde altı aylık önemli bir döngünün başladığını bizlere işaret ediyor olacak. Şunun altını çizmekte fayda var. Ben tutulma dönemlerinde önemli kararlar almayı doğru bulmuyorum. Çünkü zaten kadersel bir dönemeçtesiniz. Zaten hayat sizi alıyor, olmanız gereken yola sokuyor. Siz de bir de üstüne heyecan ararsanız, bir de üstüne ekstrem durumlara girerseniz biraz sıkıntı yaşayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Ekstra zorlarsınız kendinizi. Yani hani buna gerek var mı? Bu kadar zorlamaya gerek var mı? Tutulma dönemlerinin stresi zaten yeterince yoğunken bir de üstüne bunları yaşamaya gerek var mı? Kendinize buna, bunları yaşatmaya gerek var mı diyebiliriz. Kolaylıklar ve güzellikler içerisinde geçen harika bir hafta olmasını diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.